Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de şöyle güzel bir domates, biber, kapya biber yeri hazırlıyoruz. Önce şöyle bir kanal açtık. Daha sonra gübresini vereceğiz. Hayvan gübresini. Evet arkadaşlar, hayvan gübresini döktükten sonra şöyle iyice karıştırdım. Üzerine odun külü ekledim. Şöyle karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş dikmeye başlayacağım. Şöyle hazır fide aldım. Fidelerimin şu uç kısmını koparıyorum. Aldığımız kişi öyle söyledi. Şöyle şu şekil tam yerleştirelim düzgün bir şekilde. Domateslerimizi bu şekilde dikeceğiz. Aralık yeter değil mi?
Biraz daha aç, biraz daha aç.
Şöyle mi yapayım? Tamam, bu kadar aralık yeter. Şuraya bir tane daha yapalım. Bu şekilde hazır hazır aldık. Şu uç kısmını da koparıyorum. Şimdi aynen şekilde kanalı eştikten sonra şöyle hayvan gübresini koyduk. Hayvan gübresinin üzerine odun külünü de koyduktan sonra şimdi biberlerimi dikmeye başlıyorum. Bunlar kapya biberi. Şöyle uç kısmını kopardıktan sonra biberlerimi de bu şekilde sıralı halde dikeceğim. İnşallah güzel bir verim alırız. Bu şekilde hepsini dikmeye devam edeceğim.
Bir şey kazıyor ama ne kazdığını bilmiyorum.
Tamam, koy şimdi onu oraya. Heh. Kapat. Bana bak, parmak işareti yap.
Sayın Mehmet Karabürk abimiz gübre yani hayvan şey. Bugün sizlerle bahçe kliniği Biliyoruz.
Tamam, şimdi koy o şeyi, sonra toprak koy üstüne.
Biliyor tabii ki benim oğlum.
İşaret yap, parmağını kaldır bana bitince. Tamam yeter, bana bak.
İşte karşınızda sulamacı Mehmet Karabürk. Elinizde sulanacak bir çiçek varsa hemen arayın. Bildirimlerde yazar.
Domates iyisin diye bak salatalık ektim. Üst tarafından, üst tarafından bir.
Burada bilgi veren muhteşem bir bahçıvanımız var. Piu. Ben şu ne gözündeki kahverengi.
Hasta olmuş.
Hasta mı o zaman? Biz nereden biliyoruz? Kulağındaki şey ne baba? Baba. Baba bu kız mı?
Hı?
Kız mı kulağındaki şey? Bu kız kız.
Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimi, biberlerimi diktim. Şimdi patlıcan dikiyorum.
Patlıcanlarımı diktikten sonra şöyle güzel can suyu vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimi, biberlerimi diktim. Şimdi patlıcan dikiyorum. Patlıcanlarımı diktikten sonra şöyle güzel can suyu vereceğim. Şöyle önce çukur kazdık. Uzunca bir çukur kazdık. Sonra dibine biraz hayvan gübresi verdim. Daha sonra böcek olmasın diye de odun külü vereceğim diplerine. Tamamen organik bahçe yapıyorum. Şimdi bir kök patlıcanım kaldı. Onu da diktiğim zaman tamam.
Sen yapma, sen yapma, sen çık.
Evet arkadaşlar, şöyle hepsini, bütün sebzelerimi diktim. Şimdi can suyunu veriyorum. Kocaman bir domates, biber tarlası oldu. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir araziye biber, domates, patlıcan, aklınıza hangi sebze geliyorsa hepsini diktik. İnşallah olur. Biz de taze taze sebzelerini yeriz. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz, beğeniyorsanız abone ol tuşuna basmayı, desteklemeyi unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.